Benim manşetim beyin okuyucu Lord İhsan'ın iflası.
Oo, bravo.
İşte ben de bu konuyu bekliyordum. Ben de bu konuyu bekliyordum.
Verelim, verelim.
Manşet. Beyin okuyucu Lord'un iflası. Lord beyin okuyacağına La Fontaine'den masalları okumuş meğerse.
Vay Murat abi.
Dün gece Lord şöyle demişti. Bu Damla'nın her şeyden haberi var, yazılacağından demişti. Biz de sevgili masamızın kraliçesi, sevgili Hanzade Hanım'la beraber. Sen de bize katılmış mıydın yanlış hatırlamıyorum?
Hayır, hayır, hayır.
Öyle mi? Katılmamış mıydın? Sen fikrini söyler misin?
Katılmadı.
Katılmış mıydın? Katılmamış mıydın?
Bak mavi gözleriyle şu an.
Soruyorum. Kötü art niyette sormuyorum. Vallahi haberim yok. Katılmış mıydın? Katılmış mıydın?
Ben herhangi bir açıklama yapmadım.
Ha, yapmadı, tamam.
Murat abi biz yalnızız.
Sen Fransız kaldın.
Biz yalnızız bu yolda, sen rahat ol.
Tamam, o Fransız kalmış. Lord Beyin okudu, biz de beyin okuduk ve bizim haklılığımız ortaya çıkmıştır. Neden dersen ben demiştim ki bu Damla duyduğu anda mimikleriyle, hareketleriyle Damla şöyle yapıyordu bak. Yani ha yani ha, anladın mı? Öyle bir dedi. Lord da dedi ki olur mu dedi ya, Damla'nın haberi olmadan bunlar konuşmadan böyle şey olur mu dedi. Lütfen ve lütfen kırmızı alt yazıyla vermenizi çok isterdim ama kırmızı yazı yok herhalde. Şunu alt yazılı bir ver Sercan'cığım, ne olursun ver.
Sırayla idare edeceğiz.
Lord'un iflasının belgesi.
Ses...
Ben dur deyince dur.
Seni yazanlardan bir tanesi de benim
Dur
Dur.
Damlacan.
Sercan'cığım dur.
İşte. Sercan'cığım kısmeti istemedik ha.
Seni yazanlardan...
Yer o da değil Sercan'cığım. Dur dediğimiz yer.
Bu, bu, bu.
Heh, bu da Sercan'cığım dur. Evet Sercan'cığım, kımıldamasın hiç. Şimdi ne yazıyor orada Furkan'cığım? Diyor ki seni yazanlardan bir tanesi de benim Damlacan. Şimdi iki tane kadın oturmuşlar. Geçmiş zaman ve Damla Seda'nın kendisini yazdığını biliyor diyelim. Lord öyle diyordu ya. Şimdi bu kadar zaman geçtikten sonra sanki Damla'nın hafıza kaybı var Damla'da da Seda aynı şeyi tekrarlayacak. E kardeşim Seda diyor ki bak seni yazanlardan bir tanesi de benim Damlacan. Damlacan'ın haberi olsa Seda şimdi kadına niye bir daha bunu söylesin? Seni yazanlardan biri benim Damlacan. Demek ki Damla'nın haberi yok ve ilk kez burada deşifre ediliyor. Diyor ki seni ben yazdım. Ama ve lakin Lord bunun tam aksini iddia etmişti. Lord'un iflasıdır. Söz Lord'da.
Hanzade Hanım siz de...
Önce ben Lord'u dinlemek istiyorum.
Ama
Yo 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 sen önce
Yo yo
onun sonunda...
bir şey
ön...
Hayır, önce son sözü ben
söyleyeceğim dedi. Yo.
Ay hep ister.
savunmaya vereceğim.
Son söz sana. Ee, şöyle, Murat abiyle e, ufak farklılıklarımız olmasına rağmen aynı yolda ilerliyorduk dün akşam bu fikir konusunda. Ben Damla'nın böyle İhsan'ın dediği gibi, İhsan şöyle bir cümle kullandı. Damla güle oynaya düelloya giriyor. Hazırdı, bekliyordu, biliyordu. Ben de demiştim ki konu bence böyle değil. Konu konseyden beş dakika olabilir, on dakika olabilir. Çok az önce netleşmiş. Hatta Damla'nın kafasında net mi değil mi bilmiyoruz. Bence kesinliğinden o anda veya o andan kısa bir süre önce haberi oldu demiştim. Konseyden yaklaşık belki tahminen bir saat, iki saat önceki akşamüstü konuşmasında planlarda Damlacan hiç yoktu demiştim.
Ve Damla'nın mimiklerinden e, ve sonuçtan yola çıkarak da Damla'nın tabii ki bunu kabullendiğini, kendisinin röportajlarıyla da destekliyorum bu arada bunu. Damla diyor ki tabii artık arkadaşlık yok. Arkadaşlığın geri planda olduğu bir dönemdeyiz. İnsanların arkadaşını kardeşini yazacağı döneme girdik. Evet, kabullen, kabulleniş var. Yani e, isteyiş, gönüllü oluş, elin taşın altına koyuş, beni yazın deyiş yoktu. O mimiklerde vay benim takım arkadaşım vay mimiydi bence dedim ama hani bozuldu diyemem tabii ki ama gireceğini düşünmüyordu demiştim. İhsan da tabii ki haberi vardı, asla öyle değil, biliyorlardı, beraber karar vermişlerdir. Damla Ogeday Seda oturmuş birlikte karar vermiş demişti İhsan. Buyurun Sercan, istersen bir daha ver o altyazıyı, o sapsarı altyazıyı. Seni yazanlardan biri de benim Damla Can demezdi eğer üçlü bir karar çıkmış olsaydı. Damla bunu tabii ki göğsünde yumuşattı, absorbe etti. Zaten kabullenmekten başka yapabileceği hiçbir şey yok. Ama böyle inanılmaz işin içindeydi değil. Buyur İhsan'cığım, söz savunmanın.
Lafım kesilmeyecek değil mi?
Söz veriyorum kesmeyeceğim.
Öncelikle sizin için gerçekten üzülüyorum. <laughs> Ya çok ciddiyim bu konuda. Yani hani Survivor'ın <laughs> kenarından geçen biri bile yani neyin ne olduğunu anlar da sen Hanzade Survivor'da bu kadar bulunmuş birisin.
Ofansif girdin ama defans yapacaksın.
Şu hmm. görüntüden onu çıkarman. Hadi Murat abi gitmedi de. Şimdi bakın. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. İkinize de Murat abi. Hani böyle telefonun çalar bir gün. İşte biz sizi polis merkezinden arıyoruz. Acil şuraya işte bir isminiz geçiyor. Bir dolandırıcılık şeyine bulaşmışsınız. <laughs> Ee, şuraya şu kadar para atmanız lazım deyince heyecanlanma. Onlar dolandırıcı abi, inanma. Sen her şeye inanabilirsin böyle. Sen de Hanzade. Yani sakin olun. Böyle çok insanlar var. O yüzden böyle her şeye inanmayın. Yani şimdi çok basit bir şey anlatıyorum size.
Anlat.
Yani şimdi Damla'nın haberi yoktu dün gece sizin iddianıza göre. Damla o an, yani o an öğrendi.
Kısa süre önce haberi oldu. Bak hala ama yanlış.
Yani haberi yoktu diyor şimdi Murat abi de haberi yoktu diyor.
İkimizi ayır o zaman.
Damla'nın haberi yoktu Furkancı, ben sana anlatıyorum. Damla'nın dün gece hiç haberi yoktu, tamam mı? Hiç de şaşırmadı gerçi de. Ama sadece böyle kafası böyle durmasından Murat abiyle Hanzade beyin okudular. Ve dediler ki o sıra Hanzade şey dediler, Damla işte üzüldü, şaşırdı falan. Damla böyle duruyor. Sonra o konsey bitti. Sonra oradan ayrıldılar. Sonra barakalarına gittiler. Ama hiç konuşmadı Seda ile Damla. Damla ağzını bıçak açmadı. Sonra gün doğdu, uyandılar. Hala konuşmuyorlar. Sonra Seda ile bir anda daha yana geldiler ve dedi ki ya Damla, seni dün akşamlardan yazan, <laughs> o sırada kamera çekiyor ya, seni dün akşamlardan yazan biri de bendim dedi ve Damla böyle yaptı sadece.
O sırada kamerada çekiyor. Allah'ın işi.
Hiçbir şey yapmadı. Ve Murat abinin iddiası, Hanzade'nin de iddiası, işte Damla o an öğrendi Seda'nın onu yazdı.
Ay, tabii ki o an öğrendi değil İhsan.
Ya arkadaşlar bakın şimdi bu diyaloğu niye veriyorlar biliyor musun?
Bu diyaloğu, bu diyaloğu bize vermelerinin sebebi
Akşam Seda da onu yazdı ya, biz de bunu konuştuk ya. Hani bir de bunun realitesini görelim. Çünkü bununla ilgili belki Damla'nın bir söylemi vardır falan. Zaten burada Damla'nın hiçbir şey söylememesi, üstüne bu akşam Seda'yı yazmaması, bu konuyu bildiğini, bu konuyu tepkisiz kaldığını bu konuya tepkisiz kaldığını ispatıdır zaten ya. Yani dün akşam öyle böyle emindim yani.
Tepkisiz kaldı zaten.
Ama yani yüzde bir, hadi binde bir emin ol. Şu an o da yok. Şu an yüzde yüz eminim ya. Şu görüntüyü izledikten sonra kesin biliyormuş zaten artık yani.
Tamam peki.
Bundan hiç şüphem kalmadı. Damla oraya girerken onun isminin yazılacağını kesin biliyormuş. Ve şu an hiç şüphem kalmadı benim. Ama siz tabii ki istediğiniz gibi düşünmekte özgürsünüz.
Bir sorum olacak savunmaya. O zaman
Ben e, insan yüzde yüz eminsin değil mi?
Artık binde bir.
Ben trilyonda trilyon eminim.
ben bir soru soracağım İhsan'a.
Bilmiyordu.
Ya bunun bir anketini falan açsak keşke ya.
Hayır, bir soru soracağım. Sadece çok kısa bir soru.
Yani.
Ee, az önce çok güzel hikayeyi ördün yani konseyden çıktılar hiç konuşmadılar. Tabii ki konuşmuşlardır ama bu konseyden sonraki konuşmanın belki bizler tarafından da duyulması için belki Seda kendini açıklamak adına en azından Damla'yı açıklarken bize de açıklamak adına böyle bir görüntü vermiş. Bunu kabul ediyorum. Ama senin dediğine göre Seda bu görüntüyü hem konseyden önce vermiş olmalı. Ogeday Seda Damla toplanmış olmalılar. Belki o anda da o da yayına verilebilirdi yani bilmiyorlar sonuçta neyi yayınlan, neyi yayınlanmadığını. Ve aralarına bir konuşma yaptılar. O zaman biz Damla'yı yazalım dediler. Ogeday sen de yaz. Damla da tamam dedi. Ee, böyle bir karar çıktın. Zaten alırsın. Bir iki gazlamışlardır da orada senin düşüncene göre. O konsey öncesi gazlaması. Zaten bu düellodan sen çıkacaksın eminiz falan. Böyle bir konuşma yaşadılar. Konseye girdiler. Damla'nın adı çıktı. Ertesi sabah uyandılar sıfırdan. Geri sardı plak ve Seda şöyle demeye başladı. Damla seni yazanlardan biri benim bu arada. Bu senaryo da tutmuyor.
Ya bir şey söyleyeceğim Furkan. Dün biz Hanzade'nin bu iddiasına beraber gülmüştük ya. Hanzade ne bekliyordu? Damla'nın röportajını beklemiyor muydu? Ben Damla'nın röportajını bekliyorum.
Bekliyordum. O yala doğru bekliyordum.
Damla röportajda ağlar isminin yazıldığı için.
O esprisiydi de bekliyordum.
Damla röportajda bir e, şeyde bulunur, eleştiride bulunur arkadaşlarına. Vay işte sırtımdan bıçakla. Hanzade bunları beklemiyor muydu dün akşam?
Doğru, çok güzel cevap verebilir miyim?
Ben Furkan'la konuşuyorum.
Ama benden bahsettiği için bana sor.
Ama ben Furkan'la, ama ben Furkan'la konuşuyorum.
Bana bak, bana sor.
Furkan'cığım böyle değil miydi dün akşam?
Bekliyordu, doğru.
Bekliyordu.
Doğru.
Peki bugün Damla çıktı ve röportajda ne dedi? Herhangi bir tepki verdi mi?
Ne desin, ne desin artık?
Hiçbir şey söyledi mi? Bu oyun bu dedi.
Ne diyebilir ki?
Herkes girecek potaya. Zaten kabullenmiş ve zaten bildiğini anlatan bir röportaj vermiş.
Kabullenmiş, okey.
Yani Hanzade'nin beklemediği bir röportaj. Hala nasıl iddia ediyorsun bunu?
Bravo, burada haklısın. Bu başka bir konu.
Aa.
Dün Damla'dan tepki beklediğim konusu doğru, tepki vermediği doğru. Burada haklısın ama bu da benim diğer düşüncemi doğrulayan bir tepki. Bir röportaj verip yapacak bir şey yok. Arkadaşların da olsa yazıyorlar senin gibi bir röportajda. Seda tarafından yazıldığının e, üzerine konuşmak istediği bir konu var demek ki yani. Kız bunu kabullendiğini bize göstermek istiyor. Tepkisiz kaldığını göstermek istiyor. Hani belki de biraz egosal yaklaşıyor ve çok böyle bir sinir veya sen...
Tamam, hala ben sana soruyorum. Haberi var mıydı yok muydu Damla'nın dün akşam konseye girerken yazılacağından?
O, o soruyu Murat abiye sorman lazım.
<laughs> Ben seninkini merak ediyorum.
Ben diğer tarafta...
Murat abi zaten inanmıyor.
O zaman bana şöyle sorman lazım. Sen...
Trilyon kere inanmıyor.
O zaman bana şöyle sorman lazım. Benim e, sorum şu. Damla'nın Ogeday ve Seda ile bir işbirliği yapıp kendini potaya çıkarttığını düşünüyor musun?
Ya ben sorularımı seçemez miyim? Ben sana benim sorum basit.
Ama benim düşüncem bu.
Furkan, e, ben sana sorayım kardeşim.
Haberi vardı evet.
Sence? Heh.
Konseyden önce haberi vardı.
A.
Ben dün de dedim.
Sence var mıydı Furkan?
İzle dün akşamki yayını.
Damla dün akşam konseye girerken yazılıp yazılmayacağından haberi var mıydı?
Yorum yok.
<laughs> O zaman şöyle yapalım.
Abi bir şey diyeceğim. Abi lo, tamam da Lord ben, ben Lord Hayali konuşuyor.
Kanıtlarla geleceğiz. Kanıtlarla geleceğiz.
Biz kanıtla geliyoruz. Röportaj altyazı var abi.
Hayali mi?
Şimdi şöyle yapalım.
Altyazı var.
Şimdi e, oyun önü Seda'nın,
Altyazı mı?
Evet altyazı var.
şimdi öncelikli olarak oyun önü Seda'nın bir röportajı var.
Konuşmanın altyazısı.
Tabii ki ilerleyen dakikalarda yorumcularımız kim gider tahmininde de bulunacak. Sabredin diyoruz ama oyun öncesi Seda'nın bir röportajı var. İzleyelim bakalım neler söylemiş. Buyurun Murat abicim, Seda'nın açıklamalarından siz ne çıkarım yaptınız?
Vallahi benim yaptığım çıkarım Seda birisini yok etmiş. Yani takım arkadaşlarından birisi yok. Diyor ki dört tane çok iyi arkadaşız diyor. Bunlar beş kişi değil mi?
Özgür'den bahsettim.
Özgür'ü dışlamış olabilirler.
Birini dışlamış Seda.
Özgür işte.
Niye dışlamış?
E, Özgür çünkü mavi takımın bir üyesi değildi ki, o sonradan geldi ya.
E, e, peki sonradan geldi de Özgür sonradan geldi ama Özgür de devamlı takımla ilgili bir takım şeyler ortaya atıyor.
<laughs> Tabii evet.
Yani sonradan gelmiş ama Özgür susmuyor ki Özgür de yani takımla ilgili maşallah Ogeday'a bir şeyler söylüyor, ona bir şey söylüyor. Za
Seda'nın Damla'ya da söyledim kısmına gel abi istersen.
Niye?
Hani diyor ya o Damla'ya da söyledim zaten diyor ya Seda.
Ben geleceğim ona.
Hani diyor, diyor ya Seda Damla'ya da söyledim zaten böyle olduğunu diyor.
Ne diyor bak? Öyle mi diyor?
Aha.
Vallahi onu kaçırdım ben herhalde ya. Öyle mi diyor?
Bir ortamızda bir daha
Anlamadım.
Algıda, algıda seçicilik,
dönebilir miyiz?
Bir daha ona bir alalım ha.
algıda
Ben çünkü kafam
Görüntüyü ortamızda.
seçicilik olmuş.
şeye gitti bu. Dedi ya dört kişi, dört tane sevdiğim arkadaş deyince öbürü ki bir kişi yok.
Bunu, bunu sonunda söylüyor.
Ama
Dur bakayım.
Röportaj kısmında söylüyor.
Bir dakika bakalım pardon.
ama röportajda söylüyorsa bu muhabbet için söylüyor olamaz mı?
Ha, belki tabii bu röportajdan sonra da söylemiş olabilir.
Bravo. Teşekkürler.
Ay röportajdan sonra da söylemiş olabilir ama geceyi anlatırken Ogeday beni yazın dedi ama ben işte artık bundan sonra şöyle olacak böyle olacak ve e, Damla'ya da söyledim
Teşekkürler.
Evet, verelim sesi.
zaten bu durumu.
Üzücü bir senaryo e, gerçekten bizi bekliyormuş ve
Sanki geceyi anlatıyor.
Ben geliyorum.
yaşadık. Konseyde e, Damla'yı yazmak zorunda kaldım. Konsey öncesinde Ogeday beni yazın dedi. Ben asla seni yazmam dedim. Yani çünkü e, artık son kalan, yani ya, aramızda son kalan yazılmamış dört kişi zaten çok yakın arkadaşız birbirimize. Ve bu böyle kendini kurtarmak ister gibi Ogeday'ı yazmak benim karakterime ters, kendimle çelişirim. Dolayısıyla Damla'ya da dedim, yani bu saatten sonra birbirini çok seven dört arkadaşız. Sadece e, hepimizi birbirimizden ayıran tek şey istatistikse ona göre yazacağım dedim.
Tamam, alabiliriz.
Üçüncü
Evet.
Tamam. Buldum.
Buyurun.
İşte Seda. Helal olsun. Seda bir kez daha ne kadar karakterli bir yarışmacı olduğunu, ne kadar önemli bir yarışmacı olduğunu şu hareketiyle bir kez daha ispat etmiştir. Seda ne diyor Seda? Ben diyor efendim?
Ogeday'ı yazmam dedim. Ogeday'ı yazmam dedim.
Tabii.
Bireysel bir karar.
Evet. Yani Seda gerçekten yine Sedalığını göstermiş. Ben röportajı tam olarak dinleyememiştim ama şimdi dinledim. Yine Seda yapacağını yapmış. Helal olsun. Yine karakterli bir duruş göstermiş Seda. Yani hani şunu yapmış Seda.
Diğer kırmızı takımda bir üçlü var ya hani birbirlerine yazmıyorlar. Hı hı. Seda ben öyle değilim demiş. Ben demiş babamı tanımam demiş. Ben yeri gelince demiş herkesi yazabilirim demiş. Ve hani hep deniyor ya Survivor'da adam kayrılıyor, işte şu yapılıyor, hak verilmiyor filan. İşte hak veren kadın. Dünya literatürüne hak veren kadın olarak geçecek Seda. Survivor tarihine de. Helal olsun Seda. Röportajı tam olarak dinleyip algılayamamıştım ama şimdi gerçekleri bir kez daha gördüm. Seda, bu ne Eda? Seda.
Buyurun Hanzade Hanım.
Ee, evet bu arada işin ilginci bu kırmızı takım tarafından da çok takdir gören bir hareket oldu. Böyle Atakan, Merve falan, Merve hatta şey dedi, bence orada biraz gönderme vardı. Helal olsun, performansa göre yazdılar. Arkadaşlığı ön planda tutmadılar dedi Merve takım arkadaşlarına. Ve böyle bundan bir tık daha uzak senaryolarda ve stratejilerde olan kırmızı takım Seda'yı bir alkış tuttu. Onun, e, biraz tezat ve ilginç bir durumdu bence. Şimdi ben İhsan'ı rahatlatayım bir. E, çünkü İhsan böyle Murat abi ona cevap vermedikçe ben de oraya es geçeceksem diye bir tedirgin ve bak şişti hafif. O yüzden <laughs> şöyle ben İhsan'a katılıyorum.
Yok canım. Ne şişeceğim.
Geceyi, konsey, gece veya gündüz bilmiyorum ne zaman çekildi. Konseyden öncesini anlatıyor Seda orada. Ve ya bu arada çok da atladı ve bir konu değil ama ben yine de e, ne düşündüğümü söyleyeyim. Konseyden önce Ogeday demiş ki beni yazın, yazın. Ve ben seni yazmam diyen bir bireysel karar alan Seda var orada. Ogeday da ondan sonra kararını kendi bireysel almıştır. Ve o sırada bence konseyden önce bu beş ya da on dakika önce ya da yarım saat önce yine benim dün akşam dediğim şeyle paralel Damla'ya tebliğ edilmiş. Ama bir işteş eylem yok orada yani gel oturup karar verelim yok. Etken ve edilgen var. Etkenler Ogeday ve Seda, edilgen de Damla. Dolayısıyla benim için orada alınmış ortak bir karar veya hep birlikte girilmiş bir konsey yok. Alınmış kararlar var ve Seda'nın kendi e, seni yazmam dedikten sonra Damla'ya kusura bakma artık istatistiğe göre yazmak zorunda olduğumuz bir döneme girdik tebligatı var ve sonra konsey var. Dolayısıyla Damla da o anlarda kendi adını konseyde görüyor. Ha, on dakika öncedir, on dakika sonradır onu bilemem. Dün akşam ne dediysem altına imza kaşe.
Buyurun.
Tamam, teşekkür ederim. Benim zaten konum burada başka.
Ben teşekkür ederim.
Neden istatistiğe göre yazıyorlar Sedacığım? Seda abi çok büyük, çok büyük yarışmacı, çok büyük kadın dedi ya Murat abi. Seda'nın istatistiği sonuncu olsaydı veya Seda'nın istatistiği Batuhan'dan aşağıda olsaydı aynı şeyi kullanacak mıydı? Yoksa şunu mu diyecekti? Biz beş aydır beraberiz. Ben niye burada sonradan gelmiş Batuhan'ı koruyayım ki mi diyecekti?
Evet, o var.
Çünkü işine geleni yaptı belki de Seda. Çünkü bu mantıkla o gedeyi yazmam ben. Seni yazmak istemiyorum. Çünkü sen bizim üstümüzdesin ama senden sonra da ben geliyorum. Ben seni yazmıyorsam benim de yazılmamam lazım demiş olamaz mı Seda?
Olabilir.
Yani burada Damla'yı belki de harcadı.
Batuhan'ı yazmayalım. Damla Batuhan'dan daha aşağıda. Batuhan'ı koruyalım. Aa, ama yarın öbür günde ki bugün oldu. Yine bir oyun kaybedilirse beni de yazmayın. O zaman Batuhan'ı yazarız. Olmuyor mu? Ben burada niye Seda'yı tebrik ediyorum?
Ama bize yaklaştın, bize yaklaştın şu an.
Beş aylık arkadaşını satmış. Tamam da hayır harcadı harcamadı.
Damla'yı harcadı diyorsun sen de.
Ben, ben benim size yaklaşmamla ilgili yok.
Harcadı.
Ben Damla'nın zaten haberi vardı diyorum. Ben onda değil. Ama Seda'nın bu röportajı bana şimdi şunu uyandırdı. Yani Ogeday'ı yaza, yazmayız çünkü hak etmiyor. Ama ben de hak etmiyorum. Hani ben de yukarılardayım. Ben de Batuhan'ın üstündeyim, Damla'nın üstündeyim. Ogeday'ı yazamazdım. Yani beni de yazamazsınız. Damlacığım sana da tebrik ediyorum. Çünkü buradan sonra istatistik. Neden istatistik? Damla demiyor mu? Ya bir saniye Seda, biz beş aydır beraberiz. Batuhan sonradan geldi. Aramızda da öyle dağlar falan yok. Üstüne üstlük bugün de dörtte sıfır yapmış bu çocuk. Niye yazmıyoruz demedim bu Damla.
İşte dememiş.
Yani dememiş.
Ben de ona şaşırdım.
Ya da Seda da bir anda o dörtte sıfırları da unutmuş. Aradaki yüzde üçlük yüzde beşlik farktan dolayı Damlacığım sıra sende demiş. Çünkü sıranın kendisine gelmesini istemiyor. Tebrik edilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum.